Birkaç ay önce İnstagram keşfetime bu diziden birkaç görüntü düşmüştü ve yorumlarda övgüyle bahsedilince izlenecek listeme almıştım. Keşke ilk gördüğüm an başlasaydım diyorum. Dizi tek sezon sekiz bölümden oluşuyor. Oyuncu kadrosunda James Franco, bin dokuz yüz on yedi filminden de tanıdığımız George MacKay ve Sarah Gadon'un olduğu dizi Stephen King'in romanından uyarlanmıştır. bin dokuz yüz altmış üç yılına geri dönerek Kennedy suikastini engellemeye çalışan öğretmenin yaşadıklarını anlatan diziyi beğendim. Bilim kurgu, aksiyon, heyecan, aşk bu dizide hepsi var. Bölüm uzunlukları kırk beş dakika bir saat arası sürüyor. Bazı bölümler ağır ve sıkıcı gelmiş bazı izleyicilere ama ben ard arda değil günde bir bölüm şeklinde izlediğim için sıkılmadım. Güzel bir mini dizi isterseniz bu diziye kesinlikle şans vermelisiniz.